Eğlen. Düşüyor.
Çamura gireceksin.
Geliyor.
Düşeceksin Eslem, oradan yukarı çık. Üst tarafa çık.
Anne! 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 Selam. Selamun aleyküm.
Eslem, karda yürümek nasıl?
Çok dur. Üstümü başımı kirleteceğim.
Ağzını sürme.
Kaldım ama ben. Anne! Kar çok eğlenceli.
Daha ileri gelmeyin, orada çamur var. Daha ileri gelmeyin. Daha biraz daha geri gidin.
Baba nasıl geliyor? Aa, yardım edin.
Eslem bak şu Eslem. Bak oraya hiç kimse girmemiş. O tarafa geçebilirsin. Eslem. Eslem. Kızım. O tarafa geçebilirsin.
Gitmeyeceğim.
Bak o taraf daha daha çok var ama orada gel.
Ya burada kaldım ben.
Şuradan gel, şu tarafa gel yanıma. Oradan değil, oradan gelemezsin. Bak su var orada. Buradan gelebilirsin. Buradan. Ama bak oraya gidebilirsin. Orası daha çok. Kızım. Kızım, Eslem, kapatıyorum videoyu. Eslem. Kapatayım mı videoyu?